Evet oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. Dreadout 2 oyununda, korku maratonunda yine birlikteyiz. Kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz. Geçtiğimiz bölümde alemin, kötücül alemin kalbine bir yolculuk yapmıştık. Korku evine dalmıştık. Ardından da dilli yaratığın dilini boğazına monte etmiştik. Ve de onun sonunda da buraya geldik ama burası bizim yaşadığımız mahallenin, evet, beter bir hale gelmiş versiyonu. Şimdi buradayız. İleride de bir tane yaratık buraya doğru geliyor. Evet oyun severler, öyleyse kaldığımız yerden aynen devam. Acaba bunlara fake atabilir miyiz? Biri gitti. Biri gitti. O ne? Kaç kişi var orada? Oh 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 oh. Maşallah. Gel. Gel çocuğum gel. Neyse ki 3-4 vuruşta pörtlüyorlar. Kaç kişi var orada şimdi? 2. İkisi birden mi geliyor? Hemen arkada. Ya o ikisi birden geliyor. Kaç tane kaldı? Burada bir şey yok. Bu ne? Orada bir tane var.
O da öldü. Şu ne? Patlayan mı? Patlayan var. Geliyor. Patlıyor. Girince ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Bu ne? Aa. Tükürüyor lan bunlar. Oğlum nasıl öldüreceğiz onları? İki tane tüküren var, bir tane daş adam var, bir de patlayan var. Ölürsek ne olur? Ölürsek muhtemelen herhalde en başa atar gibi geliyor. Evet oyun severler, burada bir piknik arası. <laughs> Mecbur gideceğiz. Ha, taş adam geliyor. Gel gel daş. Daş gel. Daşı çekelim, gel daş. Gel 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 gel. Tükürüklerden şöyle uzağa çekelim. Arkana dolanacak bir mesafe bırakalım. Ve güm. Öldü mü? Ölmedi. Onlar hemen ölmüyor mu ya? O kadar dayanıklı mısın oğlum sen ya? Neyden üretildin sen? Olmadı. Beceri noksanlığı var. Ya arkasını çekiyorum ama denk getiremiyorum ya. Bak. Gerçekten yapamıyorum. Allah Allah. Neden olmuyor? Yani bunu bu kadar zor olan ne var ya? Hakikaten çözebilmiş değilim. Hani öyle bir kaçma kaçırma hareketi yok ki, bu tükürükten nasıl kaçacaksın? Tükürük çat diye vurur. Bir çok hızlı atıyorlar ya. Aha. Sağa sola gitsen, zikzak çizerek gitsek. Şöyle. Gitti. Ne, hadi at. Heh. Hadi. Tüy geri.
İyi oldu. Daha iyi oldu. Tabii orada bir patlayan var da sağda bir koridor var. Önce ona bir bakalım. Orada da patlayan var. Vay çakallara bak. İki patlayan koymuşlar. Hemen seni bir çekelim. Sen patladın. Bir de seni patlatalım. O da patladı. Orada gerçekten zormuş burası. Şimdi ora ne? Orada bir yol yok. Yol buradan gidiyor. Orada yine patlayan var. Çok heyecanlı. Başka şurada saklanmış. Oğlum ne yapsam koyarım lan şuraya. Allah'tan yok. Ulan checkpoint falan da yok. Pis bir şey ya. Şimdi buradan bir de üstümüzü atlayanların olduğunu düşünsene. Oğlum o ne lan? Oğlum o. Yapma be. Bu şey bu. Ayı bu. Bir vur. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Bir vur kaç. Acele etme. Bir vur. Ama bir vur kaç diyormuştuk ya. Bir vur kaç dedik ya. Kaç dedik. Bir vur kaç dedik. Bir defa. Kaç. Ama bir vurmaya da izin vermiyor. En başa kadar gideceğiz galiba. Öldün mü? Öldün mü lan? Oh be. Çok iyiydi. Sevindim. Şimdi checkpoint olmuştur. Sonuçta bir ghost aldık ya hani. <laughs> O mantıklı ama ya bundan başkası var mı acaba? Ya olmasın. Var var var. Daha yol uzun. Orası birinci stage 1'dı. Oo, o ne ya? Lan oğlum takılmadan bir git işte ya.
Evet. Bizim mahalle burası. Ah işte bir checkpoint. Güzel. Checkpoint tamam. O ne? Bir tane daha mı? Ayı. Bak ne var orada. 2 3. Olmadı mı lan üçüncüsü? Tüküreni unutmayalım. Lan oğlum. Ne oluyor lan? Bak şimdi, bak şimdi. Öbürünün hareketi bitmediği için ona verdi. Al. Al. Var mı başka? Evet, sinema salonu. Burası bizim kasaba ya. Şey köy, şu mahalle. Dilim gitti. Kafa beyin gitti. Burası yılanların tapınağı. Yılanların tapınağı. Ve bitti. Bitti. Hadi bakalım. Çak. Vur. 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 Oo, çıktı kozadan. Kozadan ne çıktı? Kozadan güzel bir şey çıktı. Yani darmadağın olacağız burada ama. Bir o, bir biz bir öldük mü? Hadi bakayım. Hem mi biz mi? Bas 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 bas. Bas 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 bas. Ah işte bu. Ne oldu? Ne oldu?
Telefon onda. Ne yapıyor telefonu? Telefonu kırdı. Aferin, artık telefon yok. Faz 2'deyiz. İkinci faz. Şurada gitmek gerekiyor. Şu tarafa doğru kaçabilirsek iyi olacak gibi geliyor. Hadi bakalım. Sarmaşıkların olmadığı bir yer. Evet. Oo, çok kötü yakaladılar. Sarmaşıkların olmadığı bir yere doğru tüymemiz gerekiyor. Bunlar bizi çünkü çok kötü yavaşlatıyor ve öldük mü? Hayır, hayır, hayır. Ne oldu lan? Hadi. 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 İşte bu be, işte be, işte be, işte be. <laughs> İşte. Göğsüne bunu yedin. Canavar ama iyiydim be. Sevmiştik seni. Bas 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 bas. Tuşlara bas, bir şey yap. Bas bas bas. O yok artık. Onu bize sokmayacaksın değil mi? Ablam, canım ablam be. Etme be. Oo, bir şey oldu. Ne oldu?
You're becoming more like me, Linda.
Evet. Ohoho. Yılan kadın gitti. Siska ile birlikte ikisi var orada. Ne yapıyorlar? Muhabbet koyu. Kek börek partisi. O ne oluyor lan orada? Elimizde bıçak var. Bir şey basınca Blorok. Blorok kim? Yaratığın adıymış Blorok. Blorok. Blorok Siska'yı mı öldürecek?
Ah, such incredible power. Ah. You must be asking yourself, why would anyone do such terrible things?
Bu ne oğlum?
Since the beginning, we, mankind, have been nothing more than mere toys to the so-called greater powers. Collateral damage amidst their clashing. They prey on our anxieties, guilt, and fears, force us to bow, take sides, and call them gods.
Şiddetin böylesi.
All for the price of our true potential, the will to power, in exchange for bondage, slavery, and false hope. Ah, yes, I used to take comfort at those. But then I tasted the forbidden fruit, the knowledge.
Bu kadar şiddet, bu kadar kan ne içindi?
If we can overthrow those who bind us and...
İçimizdeki kötülük cevherini kırıp atmamız lazım.
She can't possibly understand. Even when she was my student, she was always a bit of a dullard. The point is, above all else, I want to rule this world. And if you choose to, you can rule a world of your very own. All you have to do is take my hand.
Oğlum hep aynı şey ya. Hani birçok böyle kötücül filmlerde vardır ya. Birlikte bu evreni yönetelim. Birlikte galaksiyi hükmedebiliriz. Birlikte bu toprakları yönetebiliriz. Kral, kraliçe, imparator vesaire, cart, curt, vırt, sırt hep aynı şey. Eyleme tut ve bu yeri yönetelim. La tek başına yönetsene. Bize ihtiyacım mı var? Şimdi burada iki tane seçenek var oyun severler. Geri dönüşü herhalde oyunun başına ya da save noktasından gidebiliriz. Yaptığımız diğer böyle araştırmalar neticesinde, yoğun istihbarat çalışmaları <laughs> neticesinde <laughs> elini tutarsak, yani şu seçeneği seçersek Siska ile savaşmıyoruz ve de başka bir son bizi bekliyor. Daha böyle serbest bir son. Mahallemizde dolanıyoruz vesaire. Ama eğer bunu seçersek de savaşıyoruz. Biri sıvışma, biri savaşma üzerine kurulu. Önce Savaşmayı seçelim. Al lan bunu, sus. Power power'mış. Ne power'ı? Al bakalım. Kılıç değişti.
Well, well, well. I didn't expect that.
Öyle. Sağ gösteririz, sol vururuz. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız. Yalnız biri elimizi tuttu ve bıraktı. Ne alaka? Siska'nın nasıl? Bu şekilde bitti mi yani? Yo, böyle değildi bu. Aslında bitmiş olması gerekiyordu. Ama bitmedi. Jenerikten sonraki bir sahne daha gibi. Eğer onu alırsak ne olacak? Ya da burada ne olacak? Alalım. Geliyor.
You're becoming more like me, Linda.
Evet öyle. Bayılıyoruz sana. Neredesin?
You must think I'm the devil herself, taking all of you sweet, innocent young lambs
Bizden daha hızlı.
and leading you to the slaughter. But you should be thanking me. After all, lambs live purposeless lives without the guidance of a shepherd. Games of deception were never my true goal. I am nothing but a mere catalyst to your true destiny.
Wow. Yani gerçekten iyiydi. Bu nasıl bir tip oğlum lan? Oğlum nasıl bir tipsin sen? Sen nasıl bir tipsin lan? Oğlum sen nasıl bir şeysin lan? Allah. Kaç defa vuruyoruz acaba?
Together, we can rewrite everything the way we want it to be.
Sus ulan.
So don't waste what's left of your life trying.
Lan bir sus lan. Lan sus ulan. Kaç geri yerine. Koş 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 koş. İşte oldu. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sıska, siska, sıska. Yani o yılanın, ya bu çok kötü bir görüntü ama yılanı çok kötü parçalanmış. Siska'nın da ruhu gitti. Evet oyun severler, böylelikle Dreadout 2 oyununu, korku maratonunu bitirmiş olduk. Hepinize saygılar, sevgiler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de karanlığa rağmen sevgiyle kalın. Keyifli dakikalar.
Hilirana merata menebar bahana.